Merhaba arkadaşlar. Fatmanın El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emeklerim için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Kanalıma abone olmak dediğim gibi tamamen ücretsizdir. Destek amaçlı arkadaşlar. Bugün yine güzel bir model çıkarttım. İnşallah beğenip sizler de yapmak istersiniz. Hemen size tülbentimin rengini Reyyan marka yüz on iki laci koyu yazıyor arkadaşlar. Tülbentimin rengi çok güzel. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenip alırsınız. E, İplik numarası da Kaplan sekiz yüz yirmi üç numara. Tülbentimle birebir uyumludur. Şu şekilde kum boncuklar kullandım. Bunlar on iki dizgi olarak satılan kum boncuklar. Direkt ütüyü üzerine de bassanız hiçbir sorun yaşamazsınız bu boncuklarla arkadaşlar. Her tuhafiyede rahatlıkla bulacağınız boncuklardandır. Bu modelime de en fazla yani beş altı dizge boncuk gider gitmez. Ben model olarak çıkarttığım için hani çok tahmin edemiyorum ama beş altı dizgeden de fazla gideceğini zannetmiyorum. Hemen şöyle altının tığlamasını da göstermek istiyorum. Ben altının tığlamasını iki zincirle yaptım. Bu şekilde iki zincirle yaptım. Hemen modelimi de sizlere göstermek istiyorum. Pardon. Evet. Evet arkadaşlar, modelim de böyleydi. Daha önce bunun boncuksuz olanını yapmıştım. Bu kez de böyle denemek istedim. Benim çok hoşuma gitti. İnşallah sizler de beğenip yapmak istersiniz. Bu şekilde tek seferde giden hanım hanımcık bir model oldu. Şuradan hemen. Evet arkadaşlar, ilk başlangıç noktamız herhangi bir tığ battının içine girdikten sonra bir tane zincir çekiyoruz. İlk başlangıç noktası böyle başlıyor. Herhangi bir tığ battısına girdikten sonra bir tane zincir çekip hemen altı tane boncuğumu aldım. Sıkıca kapattım. Bir tane de zincir çektim. Sonra bir boncuk yerleştirdim ve bir tane daha zincir çektim. Bu boncuğumu arka tarafından altılı boncuğumun ortasına yerleştiriyorum. üç bir tarafta, üç bir tarafta kalacak şekilde ortasından sabitledim ve bir tane zincir çektim. bir, iki, üç kere tığıma doladım. Hemen bakayım. bir, iki tane yuva atladım. Üçüncü yuvamın içine giriş yaptım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıktım. Bir tane de zincir çektim. Bu şekilde.
Ya da bunu arkadaşlar şöyle de yapabiliriz. Sanki biraz kısa gibi geldi. Tığımı üç kere doladım. Önce bir, sonra iki, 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 iki olarak çıktım. Evet, bu şekilde daha iyi oldu. Bir tane zincir çektim. İlmeğimin çok fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Şu şekilde tırnağımla da orayı sıkıca tutuyorum. Fıstık oyası yapar gibi hepsini buraya topluyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aynı fıstık oyası gibi topluyoruz arkadaşlar. Bu da onuncu. onuncuyu zincir olarak bir, iki, üç, dört tane zincir çektim oraya. Şimdi buradaki zincirimi tutuyorum. İlmeğimi geçirdim. bir. Zincir çekmeden direkt geçirdim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane yaptım bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim. Her yapmış olduğum örümceğimin içine girip çıkıyorum. İlk başta üç zincir, diğerlerinde iki zincir çekiyorum. Her yapmış olduğum şu şekilde yerleri belli arkadaşlar. Hep boşluk alanlarına batıyoruz bunların. üç, dört, iki zincir çektim. beş, altı, yedi, sekiz ve en sonuncuyu da batıyorum. dokuz tane yaptım. Bu şekilde oldu. Şimdi bir tane tığ battı atlayıp ikinci tığ battığımızın içine giriş yaptım ve bir tane de zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yapalım. Hemen boncuğumu aşağılara kayıyor boncuğum. Yine altı tane boncuğumu aldım. altı tanesini bir çıkarttım. Bir tane de zincir çektim. Yine bir boncuk aldım. Bir tane de zincir çektim. Arka tarafından yerleştiriyorum ortasına. üç bir tarafta, üç bir tarafta kalacak şekilde sıkıca kapattım. Bir tane de zincir çektim bu şekilde. Tığımı üç kez doladım. bir, iki tane atladım. Üçüncü yuvam içine giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. Bir tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım.
iki oldu. Böyle de tırnağımın ucuyla da orayı sıkıştırıyorum ki açılmaması için. Üç, dört, aynı fıstık oyası yapar gibi beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tanesini parmağımla kıstırdım ve buraya bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Bu şekilde. Zincirimi çektim. Şimdi zincirimden tuttum arkadaşlar. Zincirimle beraber ilmeğimin bir tanesini çıkarttım. bir, iki, bunları tek tek çıkartıyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç tane zincir çektim. Başta üç tane zincir çektim. Her bir boşluğunun içine batarak iki, şöyle açıldığı zaman boşlukları belli oluyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde. iki, üç, dört, beş, altı, pardon orada yanlışlık yaptım. yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane yaptım. Bir tığ battı atlayıp ikinci tığ battımın içine giriş yaptım, kapattım. Bir tane zincir çektim. Yine aynı şekilde şuradan boncuğumu boncuğumu aldım. altı tane boncuğumu aldım. Sıkıca kapattım. Bir tane zincir çektim. Bir boncuk aldım. Yine zincir çektim. Arkasına boncuğumu yerleştiriyorum arkadaşlar. üç bir tarafta, üç bir tarafta kalacak şekilde sağ ortaladım. Çıktım. Bir tane zincir çektim. Tığımı üç kez doladım. Bir iki tane atladım. Üçüncü yuvamın içine önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım ve bir tane de zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar hiçbir zorluğu olmayan, çok da çabuk ilerleyen bir model oldu. İnşallah sizler de beğenip şöyle yapmak isterseniz ütüye de gelebilecek bir model. Biraz farklılık yapmak istedim. Böyle bu ara boncuklu modeller daha çok e, isteniliyor. Hem de daha çok beğeni alıyor. O yüzden ben de boncuklu model yapmak istiyorum bu ara arkadaşlar. Tabii boncuksuz da yaptığım modellerim oluyor.
Arka taraftan da görünümü de bu şekilde. Ütü yaparken de arkasından ütülerseniz hiçbir sorun yaşamazsınız. Ön yüzünden de ütüleseniz hiçbir sorun yaşamazsınız. Çünkü boncuklarımız hiçbir şekilde deforme olmaz. Isıya dayanıklı boncuklardır bunlar. Evet. Şöyle de bırakayım. İnşallah güzel görünüyordur. Anlamadığınız yer olduğu zaman arkadaşlar bana yazıp mesaj olarak yazarsanız ben size inşallah dönüş yaparım. Bazen gözden kaçırdıklarım oluyor. Yine de kusuruma bakmayın. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.